Evet arkadaşlar, Hüseyinler açma germe yapıyor. Koşu bitti. Çocuklar diyordu bizi hiç çekemiyorsun abi. Şimdi çekeceğiz.
Bu şarkı
Erdem açma germe yaptırıyor.
Ben şu an ısınmayı çok eksik yaptım.
Murat abi sen dün niye o şutların devamını çekmedin? Babam izledi dedi ki.
Kötü olanları çektim Yunus.
Ya of ya. Babam dedi ki sen bana niye böyle? İşte ben öyle İşte.
Sen ne kadar çok konuşuyorsun ya.
Aziz Allah.
Üç kez sakın zıplama.
He, üç kere zıpla.
Evet, zıplayayım mı?
Zıpla zıpla. Seni bugün kaleye gömeceğim. Bütün
Bak bak.
Eyvah eyvah.
Zıplayışı keş. Keş. Abi videonun sonunda bunları izleyelim bakalım kim kimi gömüyor.
Tamam, bakacağız Erdem.
Erdem.
Bugün panter modu açıyorum. 90'dan topla çıkaracağım.
Şımarmayın ha.
Bir hareketi 2 saniye yaptık biz, tamam değiliz bence.
Sen mi geldin ya?
Sen de mi geldin?
Beyler çizgiye geçiyoruz.
1, 2, 3, 4.
Kaç kere yaptım oğlum artık?
Evet, az sonra başlayacak idman. İdmanda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, idmanımız başladı. Düdükle <laughs> beraber şaşırdı çocuklar. Düdükle beraber %100 koşup geri dönüyorlar.
Oğlum ben...
Sen nereye gittin ya? <laughs> Hızını alamadı, dönüşü unuttu. Evet, ben de idmanı engellemeden çekmeye çalışıyorum.
Hop çevir kafanı. Ali abi kafanı çevir. Devam.
Bakalım inşallah Hüseyin bir düşüş yaşamamıştır. Veya toplu oynarken ayağında herhangi bir ağrı olmaz. Bir iki, iki buçuk haftadır idmanlardan bayağı geri kaldı. Allah'ın izniyle inşallah iyileşmiştir. Evet, çocuklar mekiğe geçti.
Emre o şey atabiliyor musun bunu?
Atarım abi, atarım abi, atarım.
İlk bırakan 6 kişi muzu alır ona göre.
Vallahi çocuklar bayağı yordu Yunus Hoca çocukları. <laughs> Eyvah eyvah. <laughs>
İlk bırakan 6 kişi ona göre.
Hocam Ali Ahmet'in kebap borcu vardı. Onun yerine muz alır işte, bırak
Kebap borcu nereden geldi oğlum?
Hocam
Çiğ köfte, çiğ köfte.
Hadi oğlum bırakma Murat'ı. Hadi oğlum Murat.
Alihan yanlış duruyorsun. İndir.
Hadi oğlum. İndir aferin oğlum. Hadi Murat'a.
Mustafa indir.
Bırakma oğlum. Bırakma Ali.
Muzu alacağım ben.
Hadi her şey muz için Murat Han hadi.
Hadi ilk bırakan 6 kişi.
Hadi oğlum. Bıraktılar mı?
Yok daha bırakan yok. Süre önemsiz bu arada.
Hadi oğlum.
Evet, kalçalar kalkmaya başladı ufak ufak.
Ayaklarını değdirme oraya.
Ayağım kayıyor.
Beni ilgilendirmiyor. Bırakan alır. Murathan 1.
Yes.
Eyvah, ilk Murathan bıraktı.
Kişi. Abi ilk bırakan kişi
O da bıraktı. O sondaki var ya.
Hocam.
Bırakırsa sen de alırsın.
Ama ya. Ben düzgün yaptım diye hep bırakıyorum. Bunlar kaldırıyor.
Hemen alalım mı? Yok abi.
Alamet. Bırak. En sona kal sana bir döner.
Hocam ben düştüm
Ali abi. Oğuzhan biraz indirin bakayım.
Evet, Murathan elendi. HÜSEYİN de bıraktı. <laughs>
Geldi.
Ama Ali abi sen piramit yapıyorsun.
Muz 3 oldu.
Kim bıraktı? Hocam bunlar
3 kişi var.
Sen de götünü kaldır oğlum. <laughs>
Yes.
4.
4.
Hocam Ali Ahmet'i
Son 2'yi arıyoruz hadi. Son 2.
Kaldırma. Kaldırma. Vallahi bak yemek yemez.
Kal.
Hocam kaldırıyor.
Cahit gözüm üstünde bak. <laughs> Abi bir kişi daha gitti.
5 oldu.
Son.
Son bırakan kişi.
Davut bırak Davut. Ahmet bırak Ahmet. Bırak. Bırakmayacağım lan.
<laughs>
Oğuzhan bıraktı.
Gitti gitti. Bitti hocam.
Ali abi 3 dakika durdu be.
Vallahi helal olsun. Ali Ahmet tebrik ederim. Ali Ahmet büyük direniş gösterdi.
Helal be.
<laughs> Vallahi helal olsun.
Abi bunlar durmuyor ki, piramit yapıyorlar. Vücutları böyle kalçaları
Sen de yapacaktın abi.
Aa, öyle
Ya öyle yok.
Gel.
Hoca kabul etmiyor, öyle bir şey yok. <laughs>
6 tane cezalı var ya. Cezalılardan biri cezalı olmayan birini alıyor ona göre.
Aha. Vallahi çocukların perti çıktı. Güzel oldu, eğlendiler.
Arkadaşlar ilk videoda bu kadar terlemek çok kötü ya. 5 dakikada terledik, bu ne ya? Görmüyor musun? Emek hocam, emek.
İnşallah karşılığını alırsın kardeşim. <laughs> Vallahi çok iyi oldu. Hüseyin bıraktı ama idmansızlığına veriyorum. Yaklaşık 2,5 haftadır idman yapmıyor. Bakalım devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hareketimiz başladı. Çocuklar pas verip dönüyorlar. Hüseyin burada. Evet, biraz sonra şut idmanına da geçilecek. Şut çekeceklermiş. Kalecilerimiz de burada. Ali Ahmet, Murathan, Oğuzhan. Ömer Hoca da onlarla beraber. Onları da çekelim. <laughs> Güzel. Dikkat et, direğe vurma. Evet Murathan. Bravo. <laughs> Güzel oldu.
Hocam atlayıp tutsam.
Öyle bir şey, öyle uçtun mu ne anlamı kaldı lan? <laughs> Alamet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Murat abi bu sıcakta geliyor burada sizin için video çekiyor. Kesinlikle abone olun.
Oğlum bak alamet.
Olmadı. <laughs> Alamet hiçbir şekilde kabul etmiyor.
Aferin Ali Ahmet.
Evet arkadaşlar. Aynı hareketin devamında şut çekiyor çocuklar.
Bunlar nasıl şut ya?
Cahit vuruyor. Bravo be, güzel gitti. Bakalım şuraya geçeyim. Önünü kesmeden. Güzel.
Aa, güzel oldu. Aferin. Bazı arkadaşlarımın adını bilmiyorum. Daha yeni katıldılar aramıza. Ah be. Evet, Murat Han kalede. Aa, güzel uçtu, olsun. Evet, HÜSEYİN geliyor. Bravo, güzel oldu. Yunus, bravo. Davut geliyor. Üf! <laughs> Bravo be. Davut fena astı. Aferin Oğuzhan. Kale güzel çıkardı. Vallahi harika. Davut harika bir şut çekti.
Hadi ya, gol atan yok mu daha? Bir tane oldu ya.
Ah be, güzel olsun.
Ya bir tane gol oldu beyler.
Evet HÜSEYİN. Vay, kale güzel tuttu. Erdem. Bravo. Bravo Ozi be. Vallahi kaleciler çok iyi. Bugün baya güzel şutlar çıkardılar.
Beyler neredesiniz ya? Bir tane mi gol var daha? Neredesiniz? Bugün gelmediniz. Yok. Bravo Ozi. Kaleci hocamız iyi çalışmış.
Bravo. Erdem geliyor. Bravo be. Kale güzel tuttu. HÜSEYİN geliyor bakalım. Güzel. <laughs> Bravo be. Yunus güzel şutlar çekiyor. Bir türlü girmedi. Davut geliyor.
Aa, bravo. Vallahi kalecileri yakından alacağım. Maşallah bugün çok iyiler. Ali Ahmet babaları istiyorum diyor. Bravo. Vallahi kaleyi çekeceğim biraz. Evet, Murathan geçti şimdi kaleye. Sırayla geçiyorlar. Bravo. <laughs> Ömer iyi çalıştırmışsın. <laughs> Bravo. <laughs> Güzel güzel. Ah be. Evet, Hüseyin vuruyor şu an. Aa, ne yaptın oğlum? <laughs> Hüseyin ağrıyorsa vurma oğlum. Zorlama. Uy! <laughs> Ah. Bravo be! Bugün kalecilerin günü be. <laughs> Vallahi çocuklar çok güzel toplar çıkardı. Aferin. Bravo be. Kaleleri biraz daha yakından alalım. Bravo be! <laughs> Erdem çok güzel astı vallahi. <laughs> Hüseyin güzel vurdu. Vallahi Ali Ahmet iyi kaçırdı. Ah be! Ama güzel, güzel. <laughs> Hüseyin kaleyi beğenmedi. Kale çok küçük diyor. Evet, kaleleri çok çektik. Bakalım Davut geliyor. Oo, güzel. Üf, güzel. Güzel kurtardı. Evet arkadaşlar. İdman bitiyor. Bugün Türkiye maçı var. Biraz erken bitirin dedik hocaya. Sağ olsun kırmadı bizi. Vallahi Hüseyin de sakatlıksız atlattı. İyi oldu. Güzel. Ayağı şey olmadı çok şükür. İyi atlattık. Güzel bir idman oldu. Vallahi kaleciler harbiden alkışı hak etti. <laughs> Bravo kale. <laughs> Evet arkadaşlar, hafta sonu Yunus'un maçı da olabilir. Gene idmanlarımız olacak Hüseyin'in. Hüseyin döndü, inşallah güzel geçecek.
Davut bir tane gol attı. Başka atamadı. Diyor ki 90'a diktim diyor. O da şey olmadı.
Olsun.
60 şutta belki 5 tane yedik. Yunus Hoca da diyor ki 5 tane gol yedi. Alkışlamayın diyor.
Olsun olsun. Güzeldi, harika. Bugün çok iyiydiniz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler. Vallahi çekimi bırakmıştım ama bire bire çıkıyorlar. Dayanamadım, geldim. Evet Hüseyin. Bravo. Evet, uzun atıp bire bire çıkıyor çocuklar. Yunus geliyor. Ah be, ayağa kaydı. Güzel oldu, güzel. Bravo. Güzel oldu.
Şimdi. Çık, bir şey olmaz oğlum ya. Murat bekleme ya. Sol tarafına çık ya.
Oğlum iki ayağını kullan.
Ah be. Davut'la Hüseyin geliyor. Aha, yemedi. Güzel. Bitir Davut.
Yapma be.
Hüseyin'e sert dalma kanka.
Dalmayın. Evet, Davut Hüseyin'e sert dalmayalım dedi. Daha yeni geldi. Sağ olsun. Çocukların hepsi çok iyi maşallah. Hepsi birbirini düşünüyor. Arkadaşlıkları güzel. En önemlisi de bu. Gelirken mutlu geliyorlar. Ah be, güzel denemeydi. <laughs> Güzel. Evet, Yunus'la Erdem geliyor. Aferin. Bravo Erdem. Güzel. Ah be! <laughs> Güzel oldu. Bravo! Cahit çok oynadım be. Cahit çok oynadım be. <laughs> Evet, tekrar Hüseyin'le Davut geliyor. <laughs> Hadi lan oyna düzgün. Bravo! Güzel deneme. <laughs> Aferin. Bitir. Yavaş, ayağını sakatlayacaksın. Ah be, güzel, aferin. Güzel oldu.
Abi şu an sert dalma.
<laughs> Kenara çık oğlum. Aferin be. Kale alamet çıktı. <laughs> Oo. Ey! <laughs> Eyvah eyvah. Ah be. Oo! <laughs> Gel, aferin be. Aferin be. <laughs> Bravo be. Vallahi süper oldu. <laughs> Harikaydı.
Dön yap, dön yap, dön yap.
Şimdi bir daha.
Güzel olsun. Davut'la Yunus geliyor. <laughs> Biraz sert geçiyor bu. Bravo. Ah be, güzeldi. Güzel deneme, Erdem iyi çekti. Güzel, bravo. <laughs> Aferin lan, aferin be. Çok güzel mücadele. Vallahi süper oldu birebirler. <laughs> Güzel, aferin.
Hüseyin ne yapsın son? Vallahi veliler bana kızıyor.
Tamam hadi at at.
Bak işaret yapıyorlar son. Maç var maç.
Evet, Hüseyin geliyor.
Son yapıyorum abi. Vallahi gol atamazsan cezalısın.
Bravo. Kalk kalk kalk. <laughs> Bravo. Evet arkadaşlar, çok güzel birebir oldu. İyi ki çektim. Biraz sert geçti ama olsun, çok iyiydi. Vallahi tekrar iyi seyirler diyeceğim. Görüşmek üzere.